BlueGamingTR'dan herkese merhaba, ben Seymen. Gördüğünüz Survivor dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ee, en son evi yapmıştık, şimdi de hmm, evime cam yapımını göstereceğim sizlere. Sonra madene ineceğim. Hmm, ee, devam ediyoruz. Hmm, böyle bir iki gün video gelmedi. Onun için kusura bakmayın. Okul vardı. Ee, bunu alalım. Şuraya, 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 şuraya. Kapının burasına bitti. Şimdi evimize cam yapımını gösteriyorum. Alta kömür ya da odun kömürü. Diğer iki bölümlerden gösterdiğim gibi bununla yapılıyor. Her çeşit malzemeyle yapılıyor. Yani odun, meşe odunu, işlenmemiş odun değil de o normal odun, her herhangi çeşit bir odunla yapabilirsiniz. Şimdi odun kömürünü e, alta kömür, üstü e, ca, e, kum koyunca, tabi ben yani kum koyunca evet, e, işte cam haline geliyor bu kumlar. Azıcık kırdı. Şimdi bir tane cam olmuş, bir tane de burada olmuş. Bir yarısını da buraya atayım, bir yarısını da buraya atayım. Buraya bir tane kömür koyayım. Bir tane de buraya kömür koyayım. Bura, bir tane de buraya koyayım aynen. Tamam, eşit olsun. Ee, şimdi biz full setiz. Gördüğünüz gibi. Hmm, şunu al. Bunu da al. Bunu da al. Gördüğünüz gibi camları pişirin, pişirip elinize geldiğinizde bile experience veriyor. Çok güzel. Ee, gördüğünüz gibi gece oluyor. Hemen bir yatalım. Checkpoint'imiz buraya düzenlensin. Ölünce ki buraya geleceğiz. Şimdi ben buraya bir waypoint koyayım arkadaşlar. Yeni ev ok diyeyim. Tamam. Ee, şimdi ilerleyelim. Birazcık daha kum alalım. Ee, bu arada size kendimden bahsetmedim. Benim ismim Seymen. Ee, on bir yaşındayım. Hmm, on ikisine girdim. on bir yaşın, pardon. on yaşındaydım. on birime e, dün girdim. Doğum günümdü.
Ee, bir tane arkadaşım dedi video kanalı aç ki e, video YouTube'da fenomen ol. Yani senin videon izlensin, beğenilsin. Ben de neden yapmayayım ki dedim. Bir tane video kanalı açtım. İsmini de BlueGamingTR koydum. Ee, bana ulaşmak istediğinizde bu izlediğiniz videonun altına bir link koyacağım. Bu bana ulaşabileceğiniz tek tek link olacak. Ya da yazarsanız e, Minecraft bir altı iki Survival birinci bölüm. Direkt benim BlueGamingTR çıkar. Niye öyle koydum? Yanlış olmasın. O çıkar. Ee, sonra beni likelamayı, yani beğenmeyi unutmayın. Hmm, abone olun. İnek. Evet. İnekten mısırlar geçti. Beğenmeyi unutmayın. Sayfamıza abone olursanız, sayfama abone olursanız sevinirim. Ee, eğer bu izlenme, görüntülenme yüz olursa yeni bir arkadaş channel'a ekleyeceğim. Alta yazarım Skype'imi. Oradan özür dilerim. <laughs> Hastayım biraz. Onun için kusura bakmayın. Ee, idare edin bir iki üç gün. İyileşirim. Ee, gördüğünüz gibi camda böyle yapılıyor. Dur, anlattıydım. Ben tekrar anlatayım. Böyle şirin, minik, ufak ev. Neyse. Hala çok hastayım. Aşırı derecede. Ee, şimdilik. Hadi madene gidelim arkadaşlar. Şuradan bir yol açayım. Şimdi şuraya. Şöyle bir görüntü güzel olsun diye. Şöyle bir şey şeysini yaptım. Buraları kazayım. Şimdi ee, kolayca demir, kömür ve daha da derinlere inersek daha çok item alabileceğiz. Ee, bu arada beş tane videom oldu. Bunu da koyarsam altı oluyor arkadaşlar. Bunu bayağı bir yükseklere çıkartacağım bu e, video işini. Hiç böyle gözümde kalacak o. Hep hep yapacağım iş olacak. Bu arada sınavlarıma da çalışacağım.
Ee, e, gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş kazarak F üçe F iki, iki mi üç mü ne bir bakayım. F iki snapshot aldı. Snapshot. E, F üçe basınca sol üstte e, X, Y, Z var. Bu Y olan bizim kaçıncı katta olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Eğer on iki, on veya dokuz arası kata inersek diamond bulabiliriz. Ve bulduktan sonra daha da ilerleyebiliriz. Gelişiriz. Bir bakarsanız Nether'a gideriz. Büyü masası yapmayı, kitaplık yapmayı, kitap bulursam, kitap yapmayı, bir sürü şey öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Önünüzden hiç bunu öğretmedin, onu öğretmedin diye, diye söylemeyin. Benim de kalbimi kırmayın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kırk dördüncü kattayız ve bayağı bir bayağı Allah, çok az kazmışız. Bana kalsa ben direkt aşağı inerdim de böyle aşağı kaza kaza. Olmak yapmak istemiyorum. Buraya tren raylara koyacağım. Maşaf yani maden. Böyle eski siz görmüşsünüzdür. Bu arada iskelet. Ses çok açık, kapatmak istiyorum. Tıngırdadı kulağım. Evet, çok güzel tıngırdadı. Evet, gördüğünüz gibi otuz sekizinci katta dev, kömür bulabiliriz. Demir bulabiliriz. Tabii ben bu bu gittiğim yolun kısmını alacağım. Başka hiçbir kısmını diğer bölümlerde. Belki de video durdurur, öyle alırım. Gördüğünüz gibi a, e, e, açlık experience barı, X barı, ben size öyle değil. Levelimiz diyeyim ben size. Levelimizin altında eşyalarımızı görebilirsiniz. sekizlik vardı sanırım. Evet, sekiz. Yo, dokuzluk var. dört. Evet, dok dokuzluk var. Bu dokuzluktaki daki, e, ikinci numaradaki kazma kırılmak üzere. Ben de videoyu birazdan durdurmak üzereyim. on dakika sınırını aşamıyorum Bandicam yüzünden. Şimdi evet, gördüğünüz gibi mağara bulduk. Her an çıkabiliyor arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de o mağarayı bu kere bulacaksınız. En nefret ettiğim şey. Ee, arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. on dakikaya gelmek üzereyiz. Demir bulduk. Yani bu demirle kapatalım videomuzu. Ee, diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Elmasınız bol olsun.